Türkiye'ye deprem için yardım ekibi gönderen ülkeler. Türkiye'yi yasa boğan depremin ardından, desteğini esirgemeyen ülkeler, yardım ekiplerini göndermeye devam ediyor. Deprem bölgesi için uluslararası yardımı da içeren 4. seviye alarmın ilan edilmesinin ardından, arama kurtarma ekibi gönderen ilk ülke Azerbaycan oldu. Azerbaycan, Olağanüstü Haller Bakanlığı'na bağlı, 34'ü sağlık çalışanı olmak üzere, 725 personeli, arama kurtarma çalışmalarında yer alıyor. 24 Avrupa Birliği ülkesi yardım ekibi gönderdi. Bunun dışında dünyanın her yerinden Türkiye'ye yardımlar geldi ve gelmeye devam ediyor. Türk milleti adına, bu zor günümüzde yanımızda olan tüm insanlığa şükranlarımızı sunuyoruz.